Evet arkadaşlar, size üç ay önce çektiğim video otuz Nisan'da bakın. Dolardan zarar, borsadan çıkış yaptık. Çok küçük bir zararımız vardı dolarda. Konu, dedik ki böyle bir şey yaptık. Burada da dalga geçen arkadaşlar olmuş. Yanlış bakıyorsun diyor. Şeker kapmaya benzemez bu işler diyor. Biz de dedik ki sen borsadan çok kazan, ben para kazanmaktan vazgeçtim dedim. Çıktım, yeter benim kazandığım dedim. Senenin ilk üç ayında iyi kazanmışık demek ki. Ben, ben o kazancı yeterli görmüşüm. Bakın ne zaman? otuz Nisan'da. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. otuz Nisan'da BIST yüz, otuz Nisan'dan bugüne bakın. Hemen şöyle yapıyorum. otuz Nisan'ı alıyorum. otuz Nisan tam burası. Evet bakın o günde on bin dolar, bugün de on bin dolar. Görüyorsunuz mu? üç ayda borsa hiç değişmemiş ama mevduat faizi, bakın mevduat faizi, adam diyor ki mevduat faizi enflasyon yüzde yetmiş olduğu yerde faize mi para yatırıyorsun diyor. E, faize geçeceğim dedim, yeter kazandım. Şaşırıyor. Niye faize getiriyor? E şimdi üç ayda ayda yüzde dörtten fazla getiriyor. üç ayda yüzde on iki ile yüzde on beş getirisi oldu. E şimdi senin borsada ne getirdi arkadaş? on bin dolarmış. üç ay önce yirmi dokuz Nisan'da otuz Nisan'da on bin dolarmış. Yine on bin dolar. Yine on bin dolar. Hadi bakalım. Hatta biz sanayi endeksine yatırım yapıyoruz. üç ay önceki duruma bakayım. Sanayi endeksi üç ay önce bakın. Tam zirvelerdeymiş arkadaşlar. on beşteymiş. on üç altıya inmiş. Sanayi endeksi düşmüş. Bakın. Bizim yatırım yaptığımız hisselerin hiçbiri yükselmedi arkadaşım. Bakın. Gösteriyorum. Tam tersi zirvelerden bırakmışık. otuz Nisan. Bakın şurada düşmüş. A bir Kapital düşmüş. otuz ikiden yirmi beşe düşmüş. Aras Enerji altmış yedilerden ellilere düşmüş. Bobet işte görüyorsunuz otuz sekizlerden yirmi dörtlere düşmüş. Bucim bu da düşmüş. Bakın şöyle şuralara baktım, dokuzlardan yedilere. Baydöner yeni bir şirket, onu geçin. Cante düşmüş bakın. Buradan aşağı düşüyor. Yuvarlanıyor. Cem T S bu şeyde kalmış. Yani o günle bugünün aynısı. Aynı BIST yüz gibi davranmış. Doğaç düşmüş arkadaşlar bakın. Gezza düşmüş. Güler Yatırım düş, düşüyor. Halk G O düşmüş. Bakın şuralarda.
Bakın şuralardan düşmüş. İhlas Ev Aletleri düşmüş. Bakın şuralara yükselmiş, sonra düşmüş. Bir rally yapmış burada. Konka düşmüş. N T Gaz yine düşmüş. Ee, bu da düşmüş. Polho zaten ölü. Kua Granit düşmüş. R T Lab düşmüş. Teknosa düşmüş. Ee, T-Liman düşmüş. Vesbe o da düşmüş. Bakın şuralardaymış arkadaşlar. Şuralardaymış. Oradan aşağı gelmiş üç ayda. Şişeye bakıyorum. Şişe bir Mayıs'a gelelim. Evet, şişe buradan o da düşmüş. Yani şuradan şöyle bir şey alırsak şuralarda video çektiğimizde buradaymış. üç ay geçtikten sonra şuraya gelmiş. yüzde on beş düşmüş. Şuraya gelmiş. Şimdi arkadaşlar üç ayda madem yüzde yetmiş enflasyon vardı, borsadan çok kazanacaktınız. BIST yüz on bin o gün, on bin bugün üç ay önce. Şimdi ama burada baktığımız yirmi otuz tane hisse hemen hemen hepsi yüzde yirmi yüzde otuz arası düşmüş. E şimdi BIST yüz hiç değişmedi. Bu hisseler bir sürü hisse. Niye düşüyor? Siz o zaman arkadaşlar e, o zaman para kaybettiniz. Bakın biz burada sanayi endeksine baktık ya, sanayi endeksi düşmüş. E ben zirvelerden aldım dedim. Sanayi endeksine şöyle bir baktığın zaman yüzde on düşmüş. Endeks yüzde on düşerse senin elindekiler iki katı düşer. yüzde yirmi kaybetmişsin. E şimdi kardeşim burada konuşuyorsun biliyor gibi. Burada konuşuyorsun biliyor gibi. Çok para kazandın ya üç ayda. Endeks on bin o gün, on bin bugün. Endeks bir gıdım gitmemiş BIST yüz. E, sanayi endeksi yüzde on düşmüş. E, senin hisselerde yüzde yirmi düşmüş. Hani nerede kazancın? E, mevduat yüzde on iki, yüzde on üç getirdi diyelim. E, sen yüzde yirmi kaybettin. yüzde on üçü de oradan kaybettin. üç ayda kaç etti? yüzde otuz beşe yakın kayıp üç ayda. Demek ki arkadaşlar öyle sizin bildiğiniz gibi işler yürümüyormuş. Biz nasıl video çektiysek o çektiğimiz videolar yerini buluyormuş. Ben tekrar giriş yaptım arkadaşlar. Ee, giriş yaptığım yerler belli. Pazartesi gün piyasa çökünce buradan giriş yaptım ben. Tekrar şuradan. Ee, şimdi bu üç ayı geçirdik. Yani şuradaki üç ayı geçirdik. Şimdi bizim Şimdi bizim artık bundan sonra e, düşerse yüzde on beş yüzde yirmi düşerse hisseler, o da endeksin yüzde on düşmesine bağlı. Bugün on binden yüzde on aşağı inersek, yani şöyle şuralar oluyor. Yani şu siyah çizgiye gelirse bir daha ekleme yapacağız. Paramızın yüzde otuzuna girdik. Buralara gelirse bir daha yüzde otuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar daha ekleyeceğiz. Anladık değil mi olayı? Şimdi yatırımı böyle yapıyoruz biz. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyoruz. Zaten biz ilk üç ayda para kazanmıştık. Yeter demiştik. Mevduatta değerlendirelim. O günden beri mevduattaydık. Şu an zaten borsa yükseldi ama herkes para kaybetti. E şu an biz dönüp dolaşıp geldik tekrar borsaya. Eğer düşerse bu bizim için alım fırsatı olacağız. Düşmez de yukarı giderse çok para kazanmayacağız. Ama az da para kazanmayacağız. Zaten kazanmıştık biz. E, düşmesi bizim için daha iyi arkadaşlar. Niye? Çünkü ben bir daha koyacağım. Şu an diyelim ben beş yüz bin liralık alış yaptım. Şurada. Buraya geldiği zaman bir beş yüz bin daha alacağım. Yükselirken iki kat kazanacağım. Dolayısıyla daha iyi benim için. E, hiç acele etmemize gerek yok. Zaten bunun öncesinde mevduattaydık. E, paranın birçoğu zaten mevduatta bekliyor. E, hiçbir korkumuz yok arkadaşlar. Ancak düşerse, yani yüzde on, yüzde on beş para kaybedersek biraz sinirleniriz. Para kaybettiğimizden dolayı bizim genel halimiz bu. Ancak düşeceğini düşünmüyorum artık. Bundan sonra kendini düzeltecektir. Zaten bu şunlara baktığımız zaman çok ciddi kayıplar var arkadaşlar. yüzde otuzlar, yüzde kırklar bakın şelale gibi düşmüş hisseler ama BIST yüz düşmemiş gözüküyor. Bakın Bay Döner'e bakın, Cante'ye bakın, Cem T S'ye bakın. Hepsi düşmüş arkadaşlar. Öyle. Ne yazık ki öyle. E, neyse. E, bu seferlik böyle olsun. Asıl önemli olan önümüzdeki e, şeyler, bilançolar. Bilançoları açıklasınlar. Güzel bilanço getirirler inşallah. Yani e, getirmesi orta da getirse olurlar. Çünkü bu kadar düştükten sonra orta bilanço bilen iyi işler yapar. E, ben e, şöyle düşünüyorum. Bundan sonra artık e, tekrar bir aşağı dalga olmaz. Olursa da zaten gereğinden fazla nakitimiz var. En son şişeye giriş yaptık arkadaşlar. E, bu pazartesi gün giriş yapmadık şişeye de bugün dün yaptık giriş. Şöyle şuradan yaptık. Şerefsiz aşağıya kadar dün geldi. E, bugün tekrar yukarı çıktı. Yani arkadaşlar aslında dip yapıyor hisse ama hisseyle oyun oynuyorlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Biz yatırımımızı bakın burada da e, bu düşüyordu düşüyordu. Bunda pazartesi günü yatırım yaptık şuralardan. Düşüyordu, kalkıyordu derken birdenbire tavana gitti. Ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Biz sonradan görüyoruz. Birileri birilerinden bir şeyler çalmaya çalışıyor sürekli. Onun için Ee, soğukkanlı olacağız. Hesabımız, kitabımız net olacak. Yani hesabımız net arkadaşlar. Bakın şu siyah çizgide hesap. dokuz binlerde. dokuz bin lira gelirse bir daha ekleme yapacağız. Bekleyeceğiz. Bu kadar basit. Ben daha da gelebilir diye düşündüm ama gelmedi. Yani ilk girişim burası olacaktı. İkinci girişim burası olacak. Zaten belli, hesabımız, kitabımız belli. Şu anda giriş yaptık. Mevduatı bıraktık, geldik. Dolayısıyla iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Rally olacağını düşünüyorum. Ama işte bir sıcak havalar geçsin. Gerçi şu an Ağustos'a gelmişik. Geçiyor artık. Eylül, Ekim'den sonra her şey değişecek arkadaşlar. Herkese iyi günler.